Yalnız ve yorgunum. Çünkü nedenlerim geçerli olduğu için hepinize ulaşmak istiyorum. Yalnızım, yaralıyım, yorgunum. Ben istemedim bunları. Duvarlar beni anlamıyor. Yalnızım. Bu yalnızlık, bu zulüm yeter artık. Bırak yakamı artık. Durmadan duvara tosluyorum. Of, of, of. Yıkacağım bu duvarları, yıkacağım. Zamanımı çalan yalnızlık. Dostlara hasret kalmama neden olan yalnızlık. Yapma bunu bana. Yalnızlık yapma, gözünü seveyim. Çoğunuz benim şatafatlı bir hayat sürdürdüğüme inanır. Oysa ki yanılıyorsunuz. Yanlış, yanılıyorsunuz. Hasret ve özlem doluyum dostlara. Hasret ve özlem doluyum sizlere. Anlatamadım, anlatamadım, anlatamadım. Of, of, of.